Yaşlılar bizim geçmişimizi yansıtır. Saygı duyalım.
Yaşlılara iyi davranın çünkü siz de bir gün yaşlı olacaksınız.
Yaşlıları koruyalım. Onlardan öğreneceğimiz çok şey var.
Zorbalığın karşısında mağdurun yanında ol.
Şiddet hiçbir sorunun çözümü olamaz. Şiddet değil, barış istiyoruz.
Bugün şiddet gören bir çocuk yarının şiddet gösteren zalimi olur. Çocuklara şiddet değil, sevgi kapısı olun. Her çocuk sevgiye layıktır. Hiçbir çocuk şiddeti hak etmez. Şiddeti önleyelim, geleceğimizi yok etmeyelim.
Bu dünya hepimiz için. Zorbalık değil, birlik olma zamanı.
Sessiz dostlarımız bize emanet, onları koruyalım.
Hayvanlara zarar vermeyin. Unutmayın ki doğanın dengesini onlar sağlıyor. Hayatı birlikte paylaşıyoruz.
Hayvanları koruyalım, mutlu bir gelecek sağlayalım.
Zorbalığa dur diyelim, kardeşliğe devam edelim.
Görülmüyor ve duyulmuyor diye psikolojik zorbalığı göz ardı etmeyin.
Ruhumuz ve bedenimiz bir bütündür. Her ikisinin de sağlığını korumalıyız. Sağlığımıza zorbalık yapanlara izin veremeyiz.
Tüm zorbalıkların temelinde psikolojik zorbalık vardır. Her türlü zorbalığa karşıyız.
Daha güzel bir dünya için zorbalığa dur de.
Dil bir anahtardır, güzel kullanmasını bilene.
Küfür yok, nezaket var.
Dostluk bize iyi gelecek.
Zorbalık son bulsun, dünya daha güzel olsun.
Bir ülkede kadın ve çocuklar ölüyorsa o ülkenin geleceği de ölüyor demektir.
Türk kadını sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklerde yükselmeye layıksın.
Dünyanın yarısını kadınlar oluşturuyorsa diğer yarısını da kadınlar yetiştiriyordur. Kadına şiddete hayır.
Bugün için değil, her gün zorbalığın karşısında ol.
Bugünün şiddet gören çocuğu, yarının şiddet gösteren zalimi olur. Şiddete hayır!